Ben çocuk olmak istemiştim. Ama evin küçük annesi oldum. Oyuncak yerine kırık tabakları topladım. Masallar dinlemedim, kavga sesleriyle uyudum. Ben mi istedim doğarken bu evde olmayı? Ben mi seçtim kaderimi? Sizin savaşlarınıza siper oldum. Ama siz bana neden susuyorsun dediniz. Gülünce şımarık, ağlayınca sorun oldum. Yutkununca güçlü sandınız beni. Oysa ben sadece çocuk olmak istemiştim. Ama o hakkı siz elimden aldınız. Ben sizin kızınızım. Ama hiç kızınız gibi davranmadınız. Sadece ihtiyaç duydukça hatırladınız. Sevgi değil, görev yüklediniz omzuma. Ve şimdi bana neden mesafeli oldun diyorsunuz. Çünkü ben sevilmeyi değil, katlanılmayı öğrendim bu evde. Kalbe dokunan sayfa der ki, bazı kızlar büyümüyor. Sadece çocukluğunu gömüp susmayı öğreniyor.